Bank of America, BOFA, değerli metallere ilişkin fiyat tahminlerini yukarı yönlü revize etti. Kurum, stagflasyon riskine dikkat çekerek önümüzdeki dönemde altının ons fiyatının 5000 dolara, gümüşün ise 65 dolara kadar yükselebileceğini öngördü. BOFA raporuna göre, Eylül ayında altın ETF'lerine yapılan alımlar yıllık bazda %880 artarak 14 milyar dolarla rekor seviyeye ulaştı. Altına yapılan yatırımların payı artık küresel hisse senedi ve tahvil piyasalarının %5'ini aştı. Banka, altının önümüzdeki 12-18 ay içinde 5000 dolar ons seviyesine ulaşabileceğini, ancak kısa vadede bir konsolidasyon süreci yaşanabileceğini belirtti. Amerika Birleşik Devletleri'nde kalıcı hale gelen bütçe açığı küreselleşmeden geri çekilmenin yarattığı enflasyon baskısı ABD Merkez Bankası'nın, Fed, bağımsızlığına dair endişeler artan jeopolitik gerginliklerin güvenli liman talebini arttırması. Banka, şu risklere de dikkat çekti. Amerika Birleşik Devletleri Yüksek Mahkemesi'nin Trump dönemine ait gümrük tarifelerine ilişkin kararı ekonomik verilerin iyileşmesi durumunda, Fed'in yeniden şahin bir tutum sergileme olasılığı, 2026'daki Amerika Birleşik Devletleri ara seçimlerinin sonuçları. Piyasalarda art arda rekorlar kıran gram altında beklenen düzeltme hareketi giderek daha fazla gündemde. Gram altın 6000 Türk Lirası psikolojik sınırına yaklaşırken, yatırımcılar arasında gram altında yön değişebilir mi sorusu endişe yaratıyor. Ovu, Az'ın Türkiye gazetesinden aktardığı habere göre, haftalardır durmaksızın rekor üstüne rekor kıran gram altında yükseliş trendi ne zaman tersine dönecek? Gram altın 6000 Türk Lirası seviyesine tehlikeli bir şekilde yaklaşırken, piyasaların nabzını tutan altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, son gelişmeleri mercek altına aldı. Altın fiyatlarındaki öngörülemeyen tırmanışla birlikte piyasada bir manipülasyon ortamı oluştuğuna dikkat çeken Memiş, yakın dönemde mutlaka bir tersine hareket göreceğiz ifadelerini kullandı. 16 Ekim 2025 tarihinde özel bir TV programında konuşan Memiş, altın almak isteyenler için şu an uygun bir zaman mı? Bence kesinlikle değil. Çünkü piyasa hiçbir teknik düzeltme yapmadan yükseliş trendini sürdürüyor diyerek yatırımcıları temkinli olmaya çağırdı. Memiş'in açıklamalarında şu noktalara vurgu yaptı. Altın fiyatları 9 haftadır soluksuz bir şekilde teknik düzeltme yapmadan yükselişine devam ediyor. Ons altın tarafında 4200 dolar seviyesinin üzerine ataklar gözlemliyoruz. Yine gram altın serbest piyasalarda 5800 lira seviyesinin üzerinde. Altın fiyatları mutlaka bir yerde durulacak, yataya bağlayacak veya kar satışları gelecektir. Fiyatlar artık öngörülemeyen bir şekilde ilerlediği için bir manipülasyon piyasası oluştu. Hem kripto para piyasasında hem küresel borsalarda hem de altına gümüş gibi değerli metallerde artık öngörülemeyen bir süreç var karşımızda. Yatırımcıların bugünlerde özellikle kendini koruması lazım. Elinde altın bulunduran yatırımcı, eğer nakit ihtiyacı yoksa 2026 yılını beklemeli. Çünkü 2026 yılında yükseliş yönlü hareketlerin devamını bekliyoruz. Altın almak isteyen yatırımcılar için iyi bir zaman mı? Bence değil.
Çünkü teknik bir düzeltme yapmadan bu yükseliş trendi devam ediyor. Mutlaka önümüzdeki haftalarda veya aylarda tersine bir dönüş olacaktır. Yatırımcıların biraz daha sabırlı olması gerektiğini düşünüyorum. Özellikle altın tarafında orta ve uzun vadeli yükseliş yönlü beklentimiz devam ediyor. Bu bir aylık süreç içerisinde geriye dönüş beklentimiz var. O düşüşlerin de düğün yapacaklar. Altın almak için fırsat kollayanlar veya yeni eline para geçmiş olanlar için bir fırsat niteliğinde olacağını düşünüyorum. Yatırımcılar bence alım yapmamışsa böyle ekranı izlesin ve sessizce kenarda beklemeye devam etsin. Son 2 ayda altın fiyatları dolardan bağımsız şekilde yükselmeye devam ediyor. Finans analisti İslam Memiş, bu durumu değerlendirerek altının 8 haftadır aralıksız rekor tazelediğini söyledi. Fakat Memiş'e göre bu yükselişin arkasında temel ekonomik göstergeler değil, küresel panik havası var. Tüm dünyada yatırımcılar olası savaşlar ve ekonomik krizlerin etkisiyle güvenli liman olarak altına sığınıyor. Ancak bu durum, fiyatların doğal dengesini bozuyor diyerek dikkat çekti. Memiş, mevcut yükselişi tetikleyen en önemli etkenin panik alımları olduğuna vurgu yaptı. Yani yatırımcıların korku ve belirsizlik nedeniyle aceleyle altına yönelmesi, fiyatları olması gerekenden daha yüksek bir seviyeye taşıyor. Bu da piyasada sağlıksız bir balon etkisi yaratıyor. Memiş, teknik açıdan altın piyasasının bir düzeltmeye ihtiyacı olduğunu belirterek, bu yükseliş bir noktada duracak. Bir hafta, 2 hafta ya da bir ay sonra olabilir ama mutlaka bir geri çekilme yaşanacak, dedi. Yatırımcılara soğukkanlı olun çağrısında bulunan Memiş, elinde altın bulunduranların panikle satış yapmamasını önerdi. Uzman, altın yatırımının sabır isteyen bir süreç olduğuna dikkat çekerek kısa vadeli dalgalanmalar sizi korkutmasın ifadelerini kullandı. A Haber'de yayınlanan yorumunda altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altın piyasasındaki son süreç için çarpıcı değerlendirmelerde bulundu. Dolar bağımsız hareket ediliyor. 8 haftadır agresif yükseliş var. Gram ve ons altın teknik olarak düzeltme yapmalı. Bu düzeltme bir hafta, 2 hafta ya da bir ay sonra gelebilir. Ancak 2026'da gram altın 7000-7500 Türk Lirası, ons altında 5000 dolar seviyelerini görebilir. Memiş, teknik olarak düzeltmeye muhtaç bir piyasa ile karşı karşıyayız diyerek yatırımcılara temkinli yaklaşmayı tavsiye ediyor. Altın yükselişini sürdürürken, finans devleri tahminlerini güncellemeye devam ediyor. Son olarak Avustralyalı banka ANZ Group Holdings, altın ve gümüş fiyatlarının 2026 yılının ortasında zirve yapmasını beklediklerini açıkladı. ANZ Group Holdings'e göre altının olağanüstü rallisi yavaşlama belirtisi göstermiyor ve Fed'in faizlerini daha da düşürmesiyle fiyatların daha da yükseleceği öngörülüyor. Bloomberg'in haberine göre analistler Soni Kumari ve Daniel Hines, bir nokta yıl sonu için altın fiyatı tahminini 4400 dolar seviyesine çıkardıklarını ve Haziran 2026'ya kadar 4600 dolara kadar yükselebileceğini belirtti. Fed'in Mart 2026'ya kadar ek 4 adet 25 baz puanlık faiz indirimi yapması bekleniyor.
Altının yükselişi ayrıca Fed'in bağımsızlığına ilişkin endişeler, politik belirsizlik, ticaret tarifeleri, jeopolitik gerilimler ve artan borç yükü tarafından destekleniyor. Analistler, altının yükselişinin yapısal faktörler tarafından desteklendiğini ve yüksek fiyatların muhtemelen sürdürüleceğini belirtti. 2025 yılının son aylarına yaklaşırken altın piyasasında hareketlilik hız kesmeden devam ediyor. Gram altın 5700 Türk Lirası sınırını aşarak tarihi seviyelere yükselirken yatırımcıların ilgisi yeniden altına yöneldi. Küresel ekonomik belirsizlikler, jeopolitik riskler ve güvenli liman arayışı altın fiyatlarını yukarı taşımaya devam ediyor. Son haftalarda dolar endeksinden bağımsız hareket eden altın, dünya genelinde güvenli yatırım aracı olma özelliğini bir kez daha kanıtladı. Ancak finans analisti İslam Memiş, piyasada kısa vadeli bir düzeltme beklentisi olduğunu belirterek yatırımcılara dikkatli olmaları konusunda uyardı. İslam Memiş, YouTube kanalında yaptığı değerlendirmede altının uzun süredir devam eden yükseliş trendine dikkat çekti. Memiş'e göre altın, son 8 haftadır her gün yeni bir rekor denemesi yapıyor ve bu durum yatırımcılar açısından temkinli olunması gereken bir dönemi işaret ediyor. Altın, 8 haftadır dolardan bağımsız şekilde değer kazanıyor. Bunun altında belirli bir temel gerekçe yok. Dünya genelinde savaş ihtimalleri, ekonomik daralmalar ve finansal sistemde yaşanabilecek kriz korkusu yatırımcıları altına yönlendiriyor. Ancak piyasa artık teknik olarak bir düzeltme sürecine girmek zorunda dedi. Memiş, yatırımcıların bu dönemde kısa vadeli hareketlere kapılmamalarını, piyasanın doğal dengesi gereği bir geri çekilmenin kaçınılmaz olduğunu vurguladı. İslam Memiş'e göre mevcut yükseliş, teknik olarak fazla ısınmış bir piyasa görünümü yaratıyor. Uzun süredir devam eden alımların ardından altın, kısa vadede bir soluklanma sürecine girebilir. Altın ve gümüş piyasasında son 8 haftadır durmaksızın yükseliş yaşanıyor. Bu kadar hızlı artışın ardından mutlaka bir geri çekilme olur. Bu düzeltme bir hafta, 2 hafta ya da en geç bir ay içinde gerçekleşebilir. Bu düşüş yatırımcıyı korkutmamalı. Çünkü genel trend hala yukarı yönlü ifadelerini kullandı. Memiş, yatırımcıların bu dönemi bir satış fırsatı olarak değil, aksine uzun vadeli alım için stratejik bir zaman dilimi olarak görmesi gerektiğini belirtti. Ons altın ise uluslararası piyasalarda 4242 dolar civarında işlem görüyor. Uzmanlara göre bu rakamlar, yıl sonuna kadar küçük dalgalanmalar yaşasa da genel olarak güçlü bir yükseliş eğiliminin korunduğunu gösteriyor. Finans çevreleri, merkez bankaların altın rezervlerini arttırması ve küresel belirsizliklerin devam etmesinin bu yüksek seviyeleri desteklendiğini belirtiyor. İslam Memiş, elinde altın bulunduran yatırımcılara panik satışlarından kaçının çağrısı yaptı. Kısa vadede yaşanabilecek düşüşlerin uzun vadeli kazanç potansiyelini azaltmayacağını söyleyen Memiş, şu değerlendirmede bulundu. Elinde altın olanlar aceleci davranmamalı. Piyasada kısa süreli bir gevşeme bekleniyor. Ancak bu düşüş kalıcı olmayacak. Panik yapan kaybeder. Altın, her zaman olduğu gibi uzun vadede yatırımcısına kazandıracak. Özellikle jeopolitik risklerin yoğun olduğu bir dönemde altın güvenli liman olmaya devam edecek.
Memiş ayrıca, fiyatlarda yaşanabilecek kısa vadeli düşüşlerin ardından yeniden yukarı yönlü hareketin başlayacağını, bu nedenle elindeki altını satmayı düşünen yatırımcıların bir süre daha beklemesinin mantıklı olacağını vurguladı.